Ejdey Strateji kanalından herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şimdi şöyle bir şey. Ee, Island birin beşinci bölümünde kalmıştık en son. Şöyle tutorial tamamlanmıştı ama Island tamamlanmış idi. Da, tamamlanmıştı ne ya, of, yapıyorduk en son bunları biz. Şimdi e, şunlarla ilgili ne yapıp bu evi inşaat edelim artık. Yani diğerleri için zaten hiçbir şeyimiz kalmadı, orası apayrı bir durum. on beş paraya ben bu kart smart'ı yapmak istiyorum. Gemimiz zaten yolda. Şurada hiçbir işimize yaramadı anlamadığım bir şekilde. Home Island'la olan işimiz bu kadar da. Şuradan hızlı bir şekilde map'e dönelim. Şöyle ki biz burada iki yıldız almışız. Ona sonra bakabiliriz bence. Final bölümünde. Şimdi bölüm üçte e, en son şöyle bir mekana denk gelmiştim. Şurayı forest yap, lumberjack, slap back diyoruz. E, burada iki tane odun varmış. Bunları bir toparlayalım. En hızlısından fisherman'imizi ayarlayalım. Stone mine için hmm, adam lazım. E, şimdi şöyle bir şey var. Toplayamıyoruz da biz bunları, değil mi? Hmm. Ya, ama ben toplamadan onu nasıl yapacağım ki? Böyle mi? Yok, böyle de vermedi. Aa evet. Çok mantıklı ve mantıksız bir hareketti. Launch'un burada olması bayağı bir problem çektirecek bize. Şimdi birini kullanmayalım desek ben on zaman oyunu yaptırıyor, onu merak ettim. Şunu collectleyeceğim abi. Yapacak bir şeyim yok. Aa, evet oluyor lan. Village için. He? Bir tane mi veriyorsun yemeği? Bu da bir tane verecek. Ne değişti? Stone'u biz zaten alırız. Hmm. Lumberjack yapamıyoruz ki. Street yapsak boş boşuna ağaçların içinden geçmiş olduk. Lumberjack. Hmm. Nasıl bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum da. Buraya da buraya da forest'ı inşaat edelim öncelikle. Şuraya bir lumberjack. Şuraya da bir lumberjack değil de collectleyemez. Değil mi? Doğru. O zaman tekrar bir reset at. Aa, bunların yanı boş kalması gerekiyor ama. Collect desem. Fisherman'i çalıştırsak. Taşın da yok, yemeğin de yok. Fisherman daha yapamam zaten de.
Taşım var aslında. Yemeğim yok. Ben yemeği çözemiyorum ya. E ne işimize yaradı <laughs> peki bu yaptık? Ee, undo, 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 undo. Biriniz kesin bunu e, ama olamazsınız da. Of, suyun yanında. Bunu da daha gemiyle yapma. Şurayı yapalım. Stone madenini yap. Neden yaptığım hakkında hiç fikriniz yok tabi. Şuraya bir street yaparım. Ben buraya bunu yaparım. Gelelim şuraya da bir her şeyden fisherman lazım. Street yaparız. E ama çiftçim yok yeteri kadar benim. Onu ne yapacağım? Aa, her tarafta cadde yaptım. Oldu mu güzel oyuncu? Yok arkadaşlar, bu bölüm bana açıkçası sinir krizi geçirtiyor şu an. Blueprint ver ya. Ver, yemin ediyorum. Buraya lumberjack'ini yap demiş. E kanka yapayım. E yaptım. Buraya stone mine'ını yap demiş. Buraya gel demiş. Ne yap demiş. Yine mi? Lumberjack demiş. E Fisherman yaptım. Evet kanka. E, bir tane verdi. Böyle oluyor mu cidden ya? Abi ben yanağını bilerek boş bırakıyordum ya.
Hey!
Of. Ama ne yapabiliriz? Çok moralim bozuldu açıkçası. dokuz dakikası var bu arada şunun. Ee, oyundan çıkmadım bu arada. Oyun işi ilerliyor mu ilerlemiyor mu o yüzden bilemiyorum. Bayağı bir problemli bir arkadaş imiş. Gölde pişirmen olacak. Her şeyden önce bir lumberjack yapılması lazım zaten. Buraya da bir lumberjack lazım aslında. Ya ha taşımışız ha şey yapmışız diyeceğim. Taşımak daha karlı oluyor. Neden bunu yaptığım hakkında bir fikriniz yok tabii sizin. E kral biz nasıl bir leech yapacağız o zaman? E, taşısam. Aa oluyor mu öyle? Ver. Yeteri kadar meyvem yok. Nasıl meyvem yok bu? Beyler buraya street yapıp bir tane çalacağız. Sonra da buraya köyümüzü inşaat edeceğiz. Artık oyunun mantığını az çok çözmeye başladım diyebiliriz. İki bölümü kaç dakikada geçtik? Aynen öyle. Oyunu anlamış halimiz. Gördüğünüz üzere e, iki bölümü altı dakikada geçmek oluyor.
Şuraya bir bakalım. Ben şuna bir tık ayarım ya. üç tane tuz diyor ya. Ne işime yarayacak diyeceğim. Biz bir şey yapmaya çalışıyoruz. Aynen şunun için para biriktiriyorduk. on beş para olana kadar dokunmayacaktım. Ee, dostum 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 yanlışlıkla girdim. Yanlışlıkla girdim. Yanlışlıkla girdim. Alt. Aa, bunların tuşları varmış. Keşke leave level'ın da olsaymış. Seviye diye bir geçelim. Oo. Buraya bir adet lumberjack inşaat edersen üç taş vereceğim dedi. Versin. Şimdi arkadaşlar bu üç taşın olayı nedir? Bir street yaparsın, bir fisherman yaparsın, bir de bir leech yaparsın. Olur biter.
Hello.
Ee, artık oyunun mantığını çözdük. O yüzden mutluyum. Ee, streetlerle falan toplamamız gerekiyor. O. altı tane işçimiz var. Bunun sebebini az çok anlayabiliyoruz. Burada dört odun var. Bunu toparlayacağım. Sonra geleceğim diyeceğim ki ben buraya bunu istiyorum diyeceğim. Oyunda hay hay efendim diyecek. Fisherman diyeceğim. Tamam abi diyecek. Fisherman diyemeyeceğim. Ama diyeceğimi bilirim. Street diyeceğim. Street diyeceğim. Sonra geleceğim diyeceğim ki Fisherman. O da diyecek ne oluyor lan? Diyeceğim bir street de buraya. Diyecek yapma. Diyeceğim yapacağım. Buraya da bunu yapacağız. Geleceğiz ve village'imizi tamamlayacağız.
Hey.
Oyunu az çok anladım ben bu arada. Akıyor. Ver bakalım ne verdin. Aa, bin odun verdi. Güzel. Güzel. Şu yıldızı düşük olan arkadaşlara da final bölümü olarak dönüp bakmak isterim. Lumberjack. Kankam. Lumberjack buraya. Fisherman'imiz çıktı. Her şeyden önce. Stone mine'ımız yok ama. Stone mine'ım var. Niye yok diyorsun değil mi? Ee, su istiyor village'ler, o yüzden şuraya street yapacağız. E village.
Hello.
E ben bunun devamını çok da rahat getiririm. Street. Ver ya. Hiç uğraşmayalım. Son bölüm onuncu bölüm. İki tane şeyimiz var. Ee, odun merkezimiz. Biri buraya biri buraya olabilir bence. Lumberjack. Sebek diyeceğim. Şunları şuraya taşıtıp buraya odun yapacağım. Bir buraya yol, bir buraya yol, buraya fisherman ve buraya da village'imi yapacağım arkadaşlar.
Hey.
Artık e, oyunun mantığını çözdüm. Ada bittiği için beş tane verdi. Çok güzel ha. Map'e bakalım diyeceğim. Evet, Island ikideyiz. Tutorial adasını geç ya şuraya. Home Island'a dön ve artık İnşa ata, şeyim yok. Taşı, oo, ama çok kötü. Çok kötüymüş. Çok kötüymüş. Bunda ne var? Rezistansı geliştirmek için. İnsanları zaten iş, işçi olarak kullanıyoruz. Doğru. Ee, ada bir bitti arkadaşlar bu bölümde de. Gelecek bölümde ada ikiye başlayacağız. on iki seviyeymiş galiba, gide gide arttırıyorlar seviyeleri. Yani biraz uzun bir seri olacak gibime geliyor açıkçası. Bu Home, pardon yanlış söyledim oyunun ismini. Isles of Cubes serisi. Neyse arkadaşlar, bu bölümden bu kadar da görüşmek üzere ve bay bay.